Evet arkadaşlar merhabalar. Balıkesir Bandırma Star Garaj. Şu an 2020 model Egea aracımıza orijinal ekranına geri görüş kamerası aktivasyonu yaptık. Herhangi bir yerden kesme, biçme, delme işlemi kesinlikle olmuyor. Direksiyon aynı şekilde adaptif şekilde çalışır. Gece görüşlü kameramız, aracımızı boşa aldığımızda direkt geçer. Şöyle geriye tekrardan alıp şu tamponlardaki hizaları göstermek istiyorum size. Birebir park yönünden size kolaylık sağlayacak bir durum. Kameramızın konumlandırmasını da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle geçelim. Kameramızı mevcut olan yere şu şekilde montajını tamamladık. Montaj isteyen arkadaşlar Balıkesir Bandırma'da yerimiz. Yardımcı oluruz. Hepinize iyi günler.